Türkiye'de daha önce Karabükspor ve Galatasaray'da teknik direktörlük görevi yapan, son olarak geçtiğimiz sezon Serie A ekibi Hellas Verona'yı çalıştıran kırk dört yaşındaki Hırvat çalıştırıcı Igor Tudor'un yeni takımı belli oldu. Marsilya ile anlaşan Hırvat hocanın ilk transferi Trabzonspor'dan olacak. Marsilya, Abdülkadir Ömür için yeniden devreye girdi. Hırvat hocanın yirmi üç yaşındaki orta sahayı yakından takip ettiği ve kadrosunda görmeyi çok istediği belirtiliyor. Karadeniz gazetesinde yer alan habere göre, Trabzonspor'un on iki milyon euroluk teklife sıcak baktığı öğrenirken, teklifin resmiyete dökülmesi durumunda imzaların atılması bekleniyor. Öyle ki Başkan Ahmet Ağaoğlu, Abdülkadir için geçmişte gelen yirmi üç milyon euroluk teklifi kabul etmediği için pişman olduğunu açıklamıştı. Ağaoğlu yaptığı açıklamada, Abdülkadir Ömür ile alakalı bir teklif gelmişti, reddettiğim için pişmanım, Yusuf Yazıcı'yı sattıktan üç gün sonra Manchester City'den Abdülkadir'e yirmi üç milyon euroluk bir teklif geldi, göndermek istemedim, pişmanım, ifadelerini kullanmıştı. Ahmet Ağaoğlu'nun bu açıklaması sonrası Marsilya teklifinin kabul edilmesi ve sonraki satıştan pay maddesinin eklenmesi bekleniyor. Abdullah Avcı yönetiminde kendini bulan ve müthiş bir çıkış yakalayan Abdülkadir Ömür, kariyerinin en skorer sezonunu yaşamıştı. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu orta saha çıktığı otuz üç Süper Lig maçında yedi gol dört asistlik performans sergileyerek kilit maçlarda skoru takımı lehine çevirmeyi başarmıştı.